Birlikte Minecraft videosunun ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar istediğiniz yorumlara yapıyorsunuz ama ben buraya böyle Fenerbahçeli ya da Galatasaray'ın hangi takımlıysanız onun U on dokuz statını yaptım. Ondan sonra buradan ya hangi takımlıysanız o stata o statı yazın yani yorumlara. Burası, ben Fenerliyim, burası o yüzden Kadıköy. Ama yine dediğim gibi sizi serbest bırakıyorum. Hangi takımlıysanız e, adını yazın stadını bilmiyorsanız abi ben buraya Galatasaray Stadyumuna benzettim yazın. Ya da ben Galatasaraylıyım, burası da Rams Park yazın. Adını bilmiyorsanız ama Galatasaray'ım, Galatasaray Stadı yazın. Bu videoya beş like gelsin. Tabii sizler yapar mısınız? Bilemem. Bu statı şuradan giriş var. Arkasında büyük bir boşluk var. Kale var. Şimdi bayrakları yapacağım. Bayrakları yap yapalım. Bayraklar. Beyaz bir bayrak kullanacağım. Bayrakları bulabilirsem burada. Neyin yerine alsam onun yerine alayım. Ya yanlış yere koydum. Şimdi arkadaşlar boş haritada olduğum için böyle hayvanlar çıkıyor statta. <coughs> Bu arada okul başladı. Videolarımız daha da çok azaldı maalesef. Evet, az önce altını attık. Altını geri almam lazım. Burayı kırdım. Bayrak takmak en zor şey. Şunu öldürelim. Bunda bayağı hasar var. Tek atıyor yani bu koyunu. Yani domuza daha doğrusu.
Dediğim gibi işte. Belki bugün ya da yarın bir tane stat yapacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Belki güzel bir stat, belki de kötü bir stat olacak. Burayı neden böyle yaptım? Böyle alt takımlarda böyle şey oluyor ya, koşu alanları. Onun nedeninden. Dediğim gibi belki ileride ya da şimdi çok ufak bir tribün, tribün yapacağım. Yani şimdi yaparım. Yaparım onu daha doğrusu. Böyle çok az olacak tribün. Üstü açık olacak. Çünkü da alt, yani alt takım. Yüksek böyle büyük bir takım değil yani. Büyük takım olsa komple etrafını kapatmak zorunda kalır. Böyle yine biraz uzun olsun ya. Yine biraz tribünleri var onların. Bu arada hangi takımlısınız? Onu da yorumlara yazın. Bu arada komik videolar ya da korku videoları gelmesini istiyorsanız abone olmayı istemiyorum abone. Zaten abone olunmuyor. beş abonede kaldım. Belki yine atmayacaksınız. Dün de çekmiştim Minecraft videosu. Evet. Dün de çektik. Kaç like geldi acaba, hiç bakmadım. Bakalım kaç like geldi. Kaç like geldiğini merak ediyorum. Böyle kapatalım ki ortaya düşmesin. Sanki şurada bir hata mı yaptım? Evet. Şöyle yapacağım. Yoksa böyle zıplayabiliyor musun? Yok, dönüyor. Peki böyle zıplamıyor. Tamam. Şimdi sırada burada bunu da bayrak yerine alalım. Hemen şöyle hava durumu değil. Saat zaten.
Böyle burada yedek kulübeleri olmayacak. Aslında yapalım ya, yedeksiz bir yer olmaz yani. Çok alt takımların bile yedekleri var. Halı sahaya gidiyorsanız eğer yazılıysanız like atın ya da yorumlara ben halı sahaya gidiyorum yazın. Dün de dediğim gibi benim yakınım vefat etti. Onun vefatından biraz zaman geçti. Videolarımız aksadı. O yüzden kaç gün aksadıysa yazsanız iyi olur. İyi olur, ben de bileyim çünkü. Şimdi yedek kulübesini direkt bunun altına yapacağım. Bunun altına yapacağım. Şöyle onların az yedekleri vardır. Biliyorum çünkü ben alt P'ye gittiğim için bizim yedeklerimiz az. Ya buralar toprak kalmaz. Hangi şeyden yapıldıysa ona bakacağım. Olimpiyat stadyumu da yapabilirim ama. Şimdi yine bir kademe boşluk bıraksam olabilir. Eşit olmadı gibi. Aynı mı? Evet aynı. Buraya altın şeyden yapmamın sebebi böyle küçük takım yani dediğim gibi küçük takım. Böyle daha sağlam olabilir. Yani yedeklerimiz de hazır. Al bak şimdi tekliyorum bak. Tek. Bak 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 bak. Gelin hepsiniz bir araya gelin. Bir araya gelin hepiniz. Bir araya gelin ya, bir şey demiyorum ben. Yani hepinizi teklerim. Amma da varmış ha. Baksana. Bu arada okullarda hep alsana geçiyor. Nedense. Alsana. Onu hangi YouTuber bulduysa belasını versin.
Yani bir video geldi mi onun devamı geliyor. Belki de ben bu videoyu çekiyorum ya. Yeni başlayanlar da bu benim gibi şeyleri yapmaya çalışıyor. Ama yapamıyorlar tabi. Yani yapab Sizin de YouTube kanalınız varsa yorumlara YouTube kanalınızın adını yazın ki ben de size abone ve videolarınıza like atayım. Atarım ben ya. Bir tane arkadaşım altmış beş abone ama ben de beş aboneyim. Tamamdır. Şimdi tribünlerin çatısını kapatmayacağım. Tribünlere nereden çıkılacak? Yine şuradaki merdiven kullanacağım. Evet, inekler buradaymış. Üç tane var. Üçünden de çok iyi et gelecek. Bunlar pişirip yeriz. Bu arada Minecraft oynuyorsanız A P K indirdim ben. Minecraft oynuyorsanız adınızı söyleyin ya da ben e-postanızı söyleyin. Ben size istek atarım ve beraber bu haritaya başka bir şeyler de yapabiliriz. Sadece stadyum değil yani. Sadece stadyum yapmayın ya. Yani sanki bu biraz böyle olması lazım. Böyle daha iyi. Yoksa üstüne atlayacaklar. Bu arada ben Galatasaraylı değilim ama Osimhen'i çok beğeniyorum. Osimhen rövaşata golü var şurada. Dur.